Çocuk dondurma makinesini tamir etmeye çalışırken elini yanlışlıkla içine sıkıştırır. Neyse ki bir kız ona yardım edip elini çıkarır. Ama bu sefer de kendi kolu makineye daha derin bir şekilde sıkışır ve ezilmeye başlar. Bütün bunların sebebi lise zorbalığı yapan bir grup öğrencinin bozuk olduğunu bildikleri halde bu çocuğu makineyi kullanmaya zorlamasıdır. Kızın kolu sıkıştığında ise yardım etmek yerine kahkahalar atarak olanları kaydederler. Ama birazdan olacaklar onların sonsuza kadar rezil olmasını sağlayacak. Sağlık personeli geldiğinde kızın kolunun kırıldığını fark eder ve onu kurtarmak için makineyi kesmek zorunda kalır. O sırada acı içindeki kıza gülmeye ve video çekmeye devam eden vicdansız grup olanları sosyal medyada paylaşarak viral olmaya çalışır. Sonunda ekip kızın kolunu kurtarır ancak olay burada bitmez. Sağlık personellerinden biri zorba grubun kıza gülerken çektiği videoları birleştirdiği kendi videosunu onlara gösterir. Sonra onlara bu videoyu 5 milyon takipçili hesabında paylaştığını ve videonun hızla yayılmaya başladığını söyler.
Merhaba millet, ben Firefox. Şu tatlı insanlara bakın. Birinin yaralanmasından o kadar keyif alıyorlar ki onları çektiğimi fark etmediler.
Bunu paylaşamazsın.
Gerçekten mi? Çünkü paylaştım bile. Uuu, tebrikler, ses getirdiniz.
Çok fenasın.
Bunu sakın unutma.